Merhaba arkadaşlar, bugün e, gördüğünüz gibi e, iki üç Player Games oynayacağız Ahmet Aras'la birlikte. İki kişilik yapacağız.
Evet. Evet.
E, girelim oyuna. Koyduk hemen.
Arkadaşlar, bu turun bu turun kazananı kazananı yüz lira kazanacak.
Evet. Şuraya hemen Players'e basıyoruz. Şu iki üç dört yazıyor ha.
Evet.
Buradan turnuvaya hemen iki kişilik yedi round. Şimdi rastgele mi seçelim, biz mi seçelim?
Rastgele seçelim.
Rastgele seçiyoruz.
Zor olsun. Zor severiz.
O hepsi çok zor bu arada.
O zor zor.
Evet, hemen koydum telefona. Bu oyunun amacı ne?
Sen başlıyormuşsun.
Evet, şimdi aynı şeyleri mesela buna basıp bunun aynısını bulmaya çalışacağız.
Evet.
Ah, olmadı.
Bulamadı.
Şimdi sen de ne?
Şimdi ben de arkadaşlar.
Mavi olan Ahmet, mavi olan Ahmet Aras.
Ah be.
Ee, ben bunun yerini buldum. Yes.
Ah be.
Şimdi ben bir tane daha yapacağım kazandığım için.
Evet.
Ee, arkadaşlar e, maviler Ahmet Aras, e, kırmızılar ben Ahmet Eren.
Evet.
E, bu ne? Şu değil.
Değilmiş. La. Gitti ya arkadaşlar.
Bir saniye arkadaşlar, sizi şuraya alalım. Ha, e, şimdi şu şu babanız biliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl video delireceğim arkadaşlar.
E, çünkü sen gösteriyorsun Aras, ben de onun nerede olduğunu biliyorum.
Arkadaşlar no.
O şurada mıydı? Yok. Ah! <gasps> Buldu. Yes. Arkadaşlar ben bir şey gördüm. Evet. Bu ne? Allah. Buldu. Buldu. üç üç. Yes. üç üç hala. Bu ne? Nerede? Ah.
Ben bunun yolunu biliyorum. Ha, bilemedim.
Yes. Bu ne? Yes. Baba Pro. Baba Pro. Bu neydi? Aa, ben bunu niye yaptım? Şu diyeceğim. Yes. Onu salladım. Ye- yemin ederim salladım, bunu biliyordum. Evet.
Arkadaşlar nasıl yaptı? Ben de bilmiyorum.
Ben altıyım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şey Ahmet Aras üç. Ee, bu. Hayır.
Hayır arkadaşlar, o değilmiş.
<laughs> Yes.
Arkadaşlar bilemedik. Allah rahmet eylesin.
Evet, yediyim, Ahmet Aras üç. Bu, bu. Şimdi bitti.
Ve ben dokuzum.
Arkadaşlar ne yapalım? Yenildim.
Ben dokuzum. Ahmet Aras üç. Ahmet Aras kaybediyor. Ben iki puan aldım. Ahmet Aras sıfır puan aldı. Şimdi ikinci oyunumuz. Bu oyunu çok iyi bilmiyorum ya. İyi yapamıyorum. Ben bayağı kötüyüm arkadaşlar bu oyunda.
Ben de arkadaşlar. Ben bir kötüyüm arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok kötüyüm bu oyunda. Arkadaşlar ben çok kötüyüm bu oyunda. Ben bu oyunlarda çok kötüyüm olayım.
Hadi. Hayır, yes.
Arkadaşlar yapamadım.
Ben de çok kötüydüm. Evet, winner benim yani. Kazanan benim.
Evet ben de burada mavi olarak duruyorum.
Kırmızı kazanır. Hadi.
Arkadaşlar.
Oğlum sen de bitir. Bitsin. Heh.
Heh. Arkadaşlar şimdi dört oldu Ahmet Eren Şahin.
Aras sıfır. Ya bu oyun çok kötü ya.
Bu oyunda arkadaşlar ben çok kötüyüm.
Ben bayağı kötüyüm ya. Biraz iyiyim. Hayır, şuradan şuradan başlayacağım.
Şu. Oo ben, benim çok şansım oldu.
Şansa bak adamın. Yes. Şuraya çarptı, oraya gittim. Hadi.
Arkadaşlar benim biraz şansım oldu. Şah.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar ne oldu gördünüz mü? Oh no. Evet. Yes.
Hayır. Ahmet Aras kazanıyor.
Bayağı. Ben bu oyunda proların prosuyum beyler.
Hayır. Hayır. Ahmet Aras kazandı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Net kazandı. Geri çıkış yok arkadaşlar.
Arkadaşlar yapamadım.
Yes! Yapamadı. Şunu bekliyorum.
Hayır.
Hadi geç oraya. Ah!
Yes be.
Hadi yapama.
Nasıl?
Yes! Yes! Yes!
Arkadaşlar uzaklaştırdı beni. Oh no.
Yes!
Yuh.
Yes! Yes!
Yuh.
Kazanan benim arkadaşlar.
Yuh ya.
Nasıl döndürdüm ben onu arkadaşlar?
Nereden döndü çocuk?
Ben altıyım, Ahmet Aras sıfır. Ahmet Aras başlıyor.
Bu oyun nasıl oluyor? Ben de bilmiyorum.
Bunu böyle çekiyorsun. Yanlış yaptım. Bak şimdi öğreteyim sana.
Bak ben bu oyunu bir kez oynadım sadece. Bunu böyle sadece şöyle çekiyorsun. Bunu böyle çektirmeye çalışacağım. yetmiş beş puan aldım arkadaşlar.
Şimdi ben de arkadaşlar.
O seninki farklı geldi. O seninki daha güzel. yüzde yüz yaptı. Ve suya düştü. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Ben yetmiş beş puanım. Ee, Ahmet Aras sıfır puan. yüz puan arkadaşlar. yüz yetmiş beş puanım var. Ve kazanan ben oluyorum.
Evet arkadaşlar oluyor.
Ben sekizim. Ahmet Aras sıfır. O bu oyunda pro oluyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu oyunu bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunda kötüyüm biraz arkadaşlar.
Arkadaşlar kırmızı araba benim, mavi araba Ahmet Aras. Ve kazanan yine kırmızı oluyor. Ben onum, Ahmet Aras sıfır.
Arkadaşlar çok kötüyüm.
Oo, bu oyun ne? Aa, bunlardan kaçacağız. Bas bas. Böyle. Allah, lazere değme, lazere değme. Hareket ettir bazen, bırak. Tas geliyor. Böyle kal, böyle kal. Heh. Oyunu anladın mı?
Hı hı.
Hayır, kaybettim arkadaşlar. Ahmet Aras da kaybetti ve ikimiz kazandık.
Arkadaşlar ben yendim.
İkimiz de üç puan olmuşuz. Ben on iki puanım arkadaşlar. Ahmet Aras iki puan. Bu oyunda da biraz iyiyim. Kırmızı araç yine benim arkadaşlar, söyleyeyim.
Ben
Hemen.
lan go go. Benimki çalışmıyor.
Ve kazanan ben oluyorum. Ben on dört puanım, Ahmet Aras sıfır. Ay iki puan. Pardon. iki dediğim için. Ve kazanan kırmızı.
Arkadaşlar yüz lirayı da aldı.
yüz liramı istiyorum. Evet, daha çok daha çok iki, üç, dört Play Games oyunu gelmesi istiyorsanız yorumlara gelsin gelsin yazın.
Evet arkadaşlar.
Evet, e, görüşürüz.
Görüşürüz.
Buradan bir şey diyeceğim. Kanala abone olup like atmayı ve yorumlara da bekliyorum sizi, gelsin mi bu oyun tekrar diye.
Arkadaşlar biz bu videoları bir üç dört kez çekiyoruz güzel olması için. Bu inşallah güzel olmuştur. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.